Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, İmam Nevevî Hazretlerinin 40 Hadis isimli eseriyle birlikte oluyoruz. Nasip olursa bugünkü birlikteliğimizde 36. hadisi şerifimizi hep beraber anlamaya, anlamlandırmaya çalışacağız inşallah. Hadisi şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan naklediliyor. Anin Nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve selleme kal. Efendimiz Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu bize naklediyorlar. Men neffese an mu'minin kurbeten min kurabid dünya. Bir kimse dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını, bir müminin dünya sıkıntılarından, zahmetlerinden birisini giderirse, neffesallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Allahu Teala Hazretleri kıyamet gününde kıyametin sıkıntılarından bir sıkıntısını da o kolundan alır. Yani bir Müslüman, bir mümin, mümin kardeşine yardımcı olur, ona destek olur. Kardeşlik hukukunun gereği neyse, malına, canına, dinine, efendim dokunulması haram olan haklarına dokunmazsa, onun yardımında olur, sıkıntısını giderirse, kıyamet günü bu dünya sıkıntılarına hiç benzemeyen, bu dünya sıkıntılarından kat kat fazla olan ahiret sıkıntılarından bir sıkıntısını Allahu Teala giderir. وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ. Bir kimse zorda olan, darda olan bir kimseye kolaylık gösterirse. Bu mu'sir kelimesi genellikle bizim fıkıh kitaplarımızda borçlu kimseler için kullanılan bir kavramdır. Mu'sir, yani borçlu, sıkıntıda, tam böyle borcunu ödeyemiyor, efendim çabalıyor, gayret gösteriyor ama bundan dolayı bir sıkıntı içerisinde. Ama sadece buna hasretmemiş Efendimiz Aleyhisselam. Zorda olan bir kimseye bir mümin kolaylık gösterirse, yesserallahu aleyhi fid dünya vel ahire. Bu sefer müjdenin bir kat daha arttığını görüyoruz. Allahu Teala onun dünya ve ahirette işlerini kolaylaştırır. Dünya ve ahirette işlerini kolaylaştırır. Bizim zaten şu anda bütün işleyişimiz, bütün efendim gidişatımız değerli kardeşlerim, hem bu dünyada Rabbimizden güzellik talep ediyoruz, hem de ahiret yurdunda Rabbimizden güzellik talep ediyoruz. Hasene ve iyilik istiyoruz.
Bunun yolu nereden geçiyor? Zorda olan, darda kalan müminlerin yardımına koşmaktan geçiyor. Şimdi bugün efendim Gazze'de, Suriye'de, Irak'ta, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, daha haritada yerlerini bilmediğimiz, isimlerini duymadığımız nice yerlerde, nice mekanlarda Müslüman kardeşlerimizin sıkıntıları var. Onların derdi aynı zamanda bizim de derdimiz. Cenab-ı Hak onlara yardım etsin. İçerisinde bulundukları zor durumlardan bir an önce onları kurtarsın. Onların maddi manevi kurtuluşunu da Rabbimiz bizleri vesile eylesin inşallah. Biz bu kadar dertliyiz. Ancak bunu düşünürken hemen yan başımızdaki kardeşlerimizin de yaşadıkları zorlukları göz ardı etmeyeceğiz kardeşlerim. Komşularımızda derdi olan var mı, borcu olan var mı, karnı aç olan var mı, talebesi olup okutamayanlar var mı? Dert çok. Hele günümüzde o kadar çok dert başlığı var ki bu kardeşlerimizin zor durumdaki bu kardeşlerimizin yardımında olmamız dünya ve ahiret işlerimizin kolay olmasına, asan olmasına, Rabbimizin rızasına uygun hale gelip onun rızasını kazanmaya vesile olacak adımlar. Yani öyle efendim dağlara çekilelim, kendimizi bir zühd ve takva hayatı adına mağaralara filan kilitleyelim. Böyle bir dindarlık, böyle bir İslam anlayışı söz konusu değil asla. Bazı böyle tarikatlerde efendim nefsi ıslah etmek için belirli aralıklarla, yani en fazla 40 gün, yetmezse bir 40 gün daha bir halvet uygulaması, böyle dağlara çekilip insanları terk etme, bununla bu çok farklı bir şey. Halvet ne demek? İnsanın kendiyle baş başa kalması, yüce yaratıcısıyla baş başa kalması demek kardeşlerim. Buna her zaman ihtiyacımız var. Ama kimse beni ilgilendirmez. Ben yerim, içerim, ibadetlerime bakarım gibi bir din anlayışı bizim dinimizde yok. İşte Rabbimiz buyuruyor ki, zorda olana kim yardım ederse Allahu Teala da dünyada, ahirette ona kolaylıklar ihsan eder. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا. Bir kardeşimizin bir ayıbı var, bir kusuru var. Biz gördük, mülaki olduk ve bunu gizledik. Seterahullahu fid dünya vel ahire. Allahu Teala da dünyada ve ahirette o kardeşinin ayıbını aleni etmeyen, açık etmeyen kimsenin hatalarını, günahlarını örter. Burada ne müstesnadır? Diyelim ki Allah korusun birisi katillik işledi, cinayet işledi. Şimdi bize sorsalar, biz gördüysek bunu söylemek durumundayız.
Ama insanlar gördüğü zaman utanacağı bir şey yaptı. Bir ne diyelim kul hakkını, kamu hakkını ilgilendirmeyen bir yanlış olabilir. İnsanız, beşeriz, şaşabiliriz. Bu gibi konularda hataları örterse bir kimse, bu benim kardeşimdir, beşerdir, şaşabilir. Bunu böyle özür dileyerek söylüyorum. Elimize davulu zurnayı alıp da duyan duymayan herkes birbirine duyursun. Filancanın şöyle bir kusuru var bende. Böyle yapamaz Müslüman. Hatta mesela zina gibi çok büyük böyle günahlarda, suçlarda bile eğer biz gördük, şahit olduk ama bizim gibi toplamda 4 tane şahit bulamıyorsak bunu söyleme hakkımız yok kardeşler. Çünkü bir insanın namusu, şerefi, efendim bu gibi konuları konuşmak, efendim bunları ulu orta yerlerde konuşmak öyle dinimize göre basit bir şey değil. Bir şey söylüyorsan, bir cezayı hukuki bir şey gerektiriyorsa bunu ispat edeceksin. Edemiyorsan Rabbinle senin aranda bu iş kalacak. Vallahu fi avnil abdi ma kânel abdu fi avni ahihi. İşte belki bugünkü hadisi şerifimizin zihnimizde, kulaklarımızda küpe olacak, zihnimizde yankılanacak esas kısmı burası. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki Allahu Teala bir kul kardeşinin yardımında olduğu sürece o kişiye sürekli yardımda bulunur. Biz kardeşimizi ne kadar desteklersek Allahu Teala'nın yardımı o kadar bizimle olur. O yüzden yani Gazze'ye 1 lira gönderiyormuşuz. Küçümsemeyelim kardeşler. Orada milyonlarca insan var. Bir tane tır geçiyormuş. Küçümsemeyelim. Hani sürekli anlatıyoruz. Karınca Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine bir damla su götürüyormuş değil mi? Demişler ne yapıyorsun bu suyu? Demiş Allah'ın Resulü'nü Aleyhisselam'ı ateşe atıyorlar. Demişler bu senin götürdüğün suyundan o devasa ateş söner mi? Demiş ben de biliyorum sönmeyeceğini de en azından tarafım belli olsun demiş. Tarafımız belli olsun. Biz elimizle oradaki kötülüğü düzeltmeye çalışacağız. Ona gücümüz yetmiyorsa dilimizle müdahil olacağız. Ona da gücümüz yetmiyorsa kalben o kardeşlerimizin yanında, yardımında olduğumuzu göstereceğiz kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam yine devamla buyuruyorlar ki وَمَنْ سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ ف۪يهِ عِلْمًا. Bir kimse ilim yolculuğu talep ederek yola çıktı. Parası olmayabilir, arabası atı olmayabilir, kalacak yeri olmayabilir. Şimdi çevremizde mutlaka böyle tanıdığımız insanlar var. Hafızlık yapmak niyetiyle çıkmış, kimi yok, kimsesi yok, sahibi yok görüntüde. Ama bunların sahibi kim? Gerçek manada alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Hazretleri. Sehhelallahu lehu bihi tariqan ilel cennet. Allahu Teala o kimseye cennetin yolunu kolaylaştırır. Allah rızası için ilim tahsil etmek istiyor.
Yani kendisi de bundan faydalanacak, başka insanlara da faydalı olmak istiyor. Bu kardeşimiz Allahu Teala'nın gözetimindedir. Rabbimizin yardımı onunladır ve cennetin yolu bu kimseye kolaylaştırılmıştır kardeşler. Görüntüde zorluklar olabilir. Aç günler geçebilir. Elbise bulamadığımız zamanlar olabilir. Ama şunu unutmayalım ki cenneti talep ediyorsak, Cemalullah'ı talep ediyorsak, çok yüksek hedefler, idealler varsa bunlara bedel ödeyeceğiz kardeşlerim. Şimdi Gazze'deki kardeşlerimiz canlarıyla bu bedeli ödüyorlar. Mallarıyla ödüyorlar. Evlatlarının acılarıyla ödüyorlar. Ama onlar, ben onlar adına şahsen çok üzülmüyorum. Yani yüreğimiz yanıyor ama şehit oluyor onlar. Cennete kavuşuyor. Rabbimizin rızasına kavuşuyorlar. Biz inanın onlardan daha kötü durumdayız. Hiçbir şey yapamıyoruz. Yani bir ya Rabbi şu İsrail'i kahret deyince şu camiyi şöyle ayağa kaldıracak bir amin sesi bile duymuyoruz yani. Sanki İsrail'i kahret ya Rabbi deyince biz de amin dersek bizi mi takip ediyorlar? Ceza mı verecekler bize? Ne yapacaklar yani? Bu ölü toprağını Allah rızası için bir üzerimizden silkelememiz lazım kardeşlerim. Evet. وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ ف۪ي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللّٰهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللّٰهِ. Bir topluluk düşünelim ki Cenab-ı Hakk'ın evlerinden bir evde, şu anda biz Rabbimizin evlerinden bir evinde bulunuyoruz. Cenab-ı Hakk'ın kitabını okumak üzere toplanmış olsunlar. Biz ne yapıyoruz? Ta 15 asır önce Efendimiz yaşamış, onun bize emaneti olan bir hadis-i şerifini okuyalım. Onun bize bildirdiği Kur'an-ı Kerim ayetlerini konuşalım, istişare edelim, anlayalım diye uğraşıyoruz. Kim böyle yaparsa ve yetedârasûne fîmâ beynehum ve aralarında bunu tedris ederlerse. Kardeşim, ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sen ne anlıyorsun? O kelime hangi kökenden geliyor? Bize neyi kastediyor? Tefsirler ne demiş? Ne anlaşılabilir? Günümüze ne söylüyor? Geleceğe ne söylüyor? Geçmişte ne söylemişti? Böyle aralarında bunu tedris ederlerse illa nezelet aleyhimus sekine, onların üzerine Cenab-ı Hak tarafından sekine indirilir. Sekine. Bizim modern dünyada, modern güya insanlar olarak kaybettiğimiz en önemli kavramlardan bir tanesi sekine. Hani zaman zaman kardeşlerimiz diyor ya, hocam nerede o eski günler? Eski günlerin özlenecek bir tarafı var mı? Evimizde su yoktu, bu kadar arabamız yoktu. Yani evler bile böyle kerpiçten yapılmaydı. Neyi özlüyoruz? Biz o fiziki güzellikleri, eski şartları değil de o günkü diyelim bir komşuluk vardı, bir akrabalık vardı, bir hatır vardı, bir hocamıza, alime bir hürmet vardı, büyük küçük vardı, sevgi saygı vardı. Aslında bizim ruhumuza hitap eden o güzellikleri özlüyoruz. Sekine, biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret ederken Sevir mağarasına sığındılar. İşte Rabbimiz buyuruyor ki Allahu Teala onları görünmeyen ordularıyla destekledi ve onlara sekine halini verdi. Efendimiz hiç telaşlanmadı. Ayakları görünüyor adamların hemen mağaranın önünde. Ama sekine hali var ya, o huzur hali, kalbin mutmain olma hali böyle kimselerin üzerine olur. Ve gâşiyet humur rahme. Onları rahmet kaplar. Ve haffet humul melâiketu. Bu da çok ilginç. Haffe kelimesi hafine Kur'an-ı Kerim'de geçer. Arşın etrafında meleklerin dönmesini ifade eden bir kavramdır. Melekler, böyle gezici melekler vardır yeryüzünde. Onlar ilim meclislerini, zikir meclislerini ararlar. Buldukları zaman diğer arkadaşlarına da haber ederler. Gelin burada ilim var, burada zikir var, Rabbimizin nuru buraya iniyor. Onları üzerlerine rahmet iner. Melekler onu görür ve melekler onların etrafında pervane gibi donanırlar. Bizim işte anlatamadığımız, tarif edemediğimiz güzelliklerden birisi budur. Melekte olmayı kim istemez kardeşlerim? İstemeyen var mı aramızda? Şimdi Azrail Aleyhisselam'ın da bir melek olduğunu unutmayalım yani. O yüzden sürekli böyle ölümden korkarak, ölümden kaçarak, aman ölüm bana gelmesin, hep başkalarına gitsin böyle demeyelim yani. Azrail Aleyhisselam bir melektir. Biz gerçekten Rabbimizin rızasına uygun yaşarsak, o bizim canımızı yakmadan, acıtmadan ruhumuzu alır. Yani Rabbimiz meleklerden bu dünyada da ahiret dünyasında bizi ayırmasın. Müsaadeniz olursa bir cümlemiz var. Burayı tamamlayalım. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifi yarım kalmasın. Ve zekerahumullahu fî men indehu. Allahu Teala böyle kimseleri kendi katında bulunanların yanında anar. Kim vardır Rabbimizin katında? Yine ona yakın olan melekler vardır, rasuller vardır, peygamberler, nebiler, sadıklar, veliler, hep seçkin insanlar Rabbimizin katındadır. Onlar yanında bu kullarını Rabbimiz anar. وَمَنْ بَطَّأَ بِهِ عَمَلُهُ لَمْ يُسْرِعْ بِهِ نَسَبُهُ. Bir kimsenin ameli, çabası, gayreti onu ileri götürmüyorsa, sadece soyu, sopu, nesli, zenginliği, kariyeri, şunu bunu onu öne geçirmez. Yine Efendimizin hadis-i şerifiyle bitirelim. Allahu Teala sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Allahu Teala sizin ancak kalplerinize bakar. Oradaki imana, ihlasa, teslimiyete ve bir de amellerinize bakar. Rabbimiz hepimize imanı kamil ve ameli salih üzere bir hayat yaşayabilmeyi nasip eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi Rabbimiz daim eylesin. Rabbimiz şu anda Gazze başta olmak üzere zulüm altında inleyen bütün kardeşlerimize yar olsun, onlara yardımcı olsun. Onların maddi manevi kurtuluşlarına Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Bizi de içeriden ve dışarıdan yıkmak isteyenlere Rabbimiz fırsat vermesin. Kendi hile ve tuzaklarını kendi başlarına çevirsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.